Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bakanlık açıkladı. Irak Türkiye'ye tazminat ödeyecek. Değerli izleyenler, Türkiye ile Irak arasında Paris merkezli Uluslararası Ticaret Odası Tahkim Mahkemesi nezdinde görülen davayı Irak'ın kazandığı haberleriyle ilgili Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan açıklama geldi. Açıklamada davanın gelinen bu aşamasında hakem heyetinin Irak'ın beş talebinden dördünü reddettiği, Türkiye'nin taleplerinin ise büyük çoğunluğunu kabul ederek Irak'ın bu ihlaller sebebiyle Türkiye'ye tazminat ödemesine hükmettiği kaydedildi. Açıklamada, davanın gelinen bu aşamasında hakem heyeti Irak'ın beş talebinden dördünü reddetmiştir. Ülkemizin taleplerinin ise büyük çoğunluğunu kabul ederek Irak'ın bu ihlaller sebebiyle Türkiye'ye tazminat ödemesine bir hükmetmiştir. Türkiye her zamanki gibi uluslararası anlaşmazlığın asıl tarafları arasında kalıcı çözüme ulaştırılması için her türlü katkıyı sağlamaya hazırdır denildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, ülkemizle Irak arasında Paris merkezli Uluslararası Ticaret Odası Tahkim Merkezi nezdinde görülen dava hakkında Irak'ın tahkim davasını kazandığı haberlerinden sonra kamuoyunun bilgilendirme ihtiyacı doğmuştur. Ülkemiz Irak'ın birliğine ve toprak bütünlüğüne her zaman saygı göstermiştir. Türkiye birçok uluslararası enerji projesinin önemli bir paydaşı olarak her zaman sorumluluklarının bilincinde hareket etmiştir. Türkiye her zamanki gibi uluslararası hukukun gereğini yerine getirmeye ve anlaşmazlığın asıl tarafları arasında kalıcı çözüme ulaştırılması için her türlü katkıyı sağlamaya hazırdır. Kamuoyunun bilgilerine saygılarımla arz ederiz. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.